Bugün sizlerle birlikte dünyanın en saçma bir o kadar da eğlenceli videosuna hoş geldiniz. Şimdi lazer yapımını, lazer nasıl takılırını göstereceğim. Bakın böyle bir lazerimiz var. Şöyle. Bir lazer. Tutmalı. Şöyle bir düğmesi olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çalışmaz tabii ki de. Bir şunları tanıtayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bunları çok hızlı kırılabiliyor arkadaşlar. Yani gidip de bunu kırılmaz diye almayın. Plastik olduğu için dur bir tane kırık göstereyim. Kırık mı? Bu kırık mı? Yok. Bu kırık. Nasıl? Kırıktı lan hepsi. Hı. Kırık buldum bir tane. Bu videoyu tek elle çekiyorum. Çünkü şöyle yapınca buraya gözüküyor arkadaşlar. Hiç kırık yok niye, nedense. Vardı bir sürü kırık. Yok. Kırık bulana kadar akşam olur. Ha. Buldum bakın. Ay. Böyle parlıyor. Güzel. Şurası kırık. Çok çabuk kırılıyor arkadaşlar. Ve uçları farklı yani. Bazı uçlar büyük. Bazı uçlar küçük. Ben bugün videoda en büyüğünü takacağım. Bu şeyi göstermiştim. Şöyle arkadaşlar pil. Şimdi tasarruf yapıp da bir tane koymayın içine. Zaten sığmıyor. Neyse ben göstereceğim zaten. Hem de çalışmıyor. Ve şurada böyle bir kapak var. Böyle altın kapak gibi yani anahtarlık niyetine de kullanabilirsiniz. Ve koyalım. Şimdi ve zurnanın zırt dediği yere geldik. Nasıl takılır? Yine farklı bir şekilde yapacağım. Çünkü böyle takmam gerekiyor. Hepsini kaldırdık. Arkadaşlar şu kısım zaten hepinizin bildiği bir kısım. Çünkü bir tane yuvarlak koymuşlar. Ne biliyor musunuz bu arkadaşlar? Hani böyle dükkanların atıyorum Bülent Bakkal diye böyle bir şey geçiyor yani. Onların bir tanesi yani. Işık geçiyor yani yazılarla birlikte bilgisayar format atıyorlar.
Böyle. Neyse. 4 farklı uç olduğunu söylemiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar ben bir de burayı kırmışım, görmedim. Bakın. Bura kırık. Ve burada en güzel şeye geldik. İçini şimdi tam gösterebilirim. İçine sonuncuyu koyduğunuz zaman kesinlikle sığmaz. Bakın. Sonuncuyu koydum. Sonuncuyu koyacağım şimdi. Sığmayacak şimdi kapak. Böyle koyduk. Çok kısa bir şey var. Bir şey işte. Neyse. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunu içine sıkıştıracağız. En sonunda zaten göstereceğim nasıl çalışıyor. Arkadaşlar bir de bunu bu ucu takmadan da çalıştırabiliyorsunuz. Çok normal bir şekilde yani çalışır. Ama bu uçların şeyle daha çok büyüdüğünü sanıyorum. Hem zaten öyle şey onu koymadan şunu takmadan ve videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Ben taktım. Bakın böyle bir ışık gösteriyor. Siz şu an göremiyorsunuz ama pembe bir ışık görünüyor size. Şimdi flaşı kapatıp göstereyim kesinlikle. Böyle daha çok gözükecek. Ve şu an sizin gördüğünüz gibi kıpkırmızı bir şey yok. Mesela siz bunu böyle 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 oynatırken ne oluyor? Bozuluyor tabii ki. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çok büyük. Kırık mı bu? Büyük bir uç bulacağım. Bunu böyle takıyoruz arkadaşlar. Flaşı tekrar açayım. Bunu böyle kapatıyoruz. Şuradan tabii ki vırt diye <laughs> çıkacak. Arkadaşlar bu arada videoma lütfen yani kalp atın, bir beğenin arkadaşlar. Bir tane abonem yok ya. Bunu da kendim beğendim zaten. Kendim abone oldum. Hadi bir tane abone beğen. Şunu kapatayım. Bakın gördüğünüz gibi daha çok küçüldü. Büyüdüm anlamadım da. Şimdi bak şöyle bir taktik deneyeceğim. Bakın böyle yapınca çok küçük oluyor yani. Gördüğünüz gibi etrafta şöyle bir şey var değil mi? Işıktan daha çok belli oluyor size. Bu taktığımda öyle bir şey olmuyor. Ve siz yanlış görüyorsunuz. Şimdi bunu küçülteceğim.
Yani en küçük şeyi. Şaka yaptım. Arkadaşlar bu kedi oyuncağı diye de geçebiliyor. Geçiyor yani internette. Alabilirsiniz yani. Çünkü kediler böyle tutunca kediler şunu ağzına atmaya çalışıyor yani böyle. Çünkü yani şöyle göstereyim. Şöyle yapmaya çalışıyorlar. Sen böyle bırakıyorsun, avucunun içine şey oluyorlar. Sonra açıyorlar. Bakıyor yok. Böyle bir şey işte. Arkadaşlar bu arada videoyu takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.